Ben sana gelme demedim mi?
Valla böyle şeyleri yüz yüze konuşmak lazım. Hani telefonda beni oyalarsın falan.
Para istiyorsun değil mi kız gene? Hı? İliğimi kemiğimi sömürdün be. Bir bitmedin be Şengül, bir bitmedin be.
Gene para. Evet. Ne yapayım? Sizin çocuklar çok masraflı. Tabii alışmışlar villalarda yaşamaya. Ekmek elden su gölden.
Değil mi, değil mi? Sen benimle biraz gelsene müştemilata. Hı? Ben sana şöyle ekmeği, suyu, gölü göstereyim.
Ay dur, çekiştirme kız. Geleceğim.
Tuğba Hanım. Birisi gelirse haber verin demiştiniz ya. Bu Şengül denen kadın geldi. Artık Azime'ye ne dediyse Azime çıldırmış gibi böyle kadını kolundan tuttuğu gibi müştemilata sürükledi.
Müştemilattalar yani şimdi. Dur ben bir gideyim, bu Azime cadısı neye delirdi?
Çekiştirme kız.
Gel, gel sen, gel buraya.
Ay, ay.
Gel, gel, gel.
Ay, ne oluyor be? Kolumu morarttın.
Ne oluyorsun be? Ha? Çocuklar çok masraflı ha? Onların yokluklarında evde at koşturduğun için olabilir mi acaba?
Bak Azime, durum öyle senin bildiğin gibi değil.
Aysun, çık kızım çık. Kedi gibi saklanma orada, çık. Korkma, ben varım. Sana hiçbir şey yapamaz. Sen git, sen git hadi. Odaya geç. Otur bakalım sen şöyle. Sen ne yaptın bu çocuğa be? Hı? Bu çocuk benden bile bu kadar korkmadı. Kızları evden niye kaçırdın?
Ay, ben ne yapacağım be onlara? Aile terbiyesi görmemişler ki. Ya mahallede neredeyse adımız çıkıyordu bizim. Ya büyükleri olarak bir iki laf söyledim tabii. Konuşturmuyorlar bile. Saygısız bunlar.
Biz seninle ne konuştuk Şengül, he? Ben sana kızları bir yere yollama demedim mi? Bir de gelmiş benden utanmadan para istiyorsun.
Ay 3 tane çocuğu ben nasıl tutayım canım? 2 tane elim var nihayetinde.
Madem tutamadın, artık sana para mara yok.
Ne demek para mara yok? Sırrınız bende. Unuttun mu?
Vallahi akıllı davransaydın, kızlarla aranı iyi tutsaydın, düzenli olarak paranı alacaktın. Artık senin tehditlerine karnım tok. Hadi yürü yürü, işim var benim, yürü.
Bak Azime, yanlış yapıyorsun.
Yürü be.
Yürü be yürü.
Bana bak, bana paramı ver Azime. Yoksa çok pişman olursun. Bir konuşursam yanarsın.
Konuşursan konuş be. Zaten iliğimi kemiğimi sömürdün. Hem Nefise'de artık para yok. Kocasından da alamaz. Muzaffer Bey de eski mahallesinden kimseyle görüşmeyecek. Gitsen de sana inanmaz. Paşa gönlüm bilir.
Göreceksin sen. Seni bu yaptığına pişman edeceğim. Yanına bırakmayacağım bunu.
Yürü yürü yürü.
Bakar mısınız? Bir dakika.
Siz?
Biraz konuşalım mı seninle? Belki birbirimize faydamız dokunur.
Ne konuşacağız?
Azime. Ne diye para veriyordu sana? Hı? Olayı ne? Nefise'yle mi ilgili yoksa?
Sen niye merak ediyorsun ki?
Hesabım var onunla. Hı? Bak şimdi şöyle yapacağız. Ben sana Azime'nin verdiği paranın 2 katını vereceğim. Sen de bana ne dolaplar çevirdiğini anlatacaksın. Tamam.
Ha. <laughs> O zaman sen şimdi bana 50 bin lira vereceksin.
50 bin mi? Azime'de o kadar para var mı ya? Ha? 2 katı 50 bin edecek. Olmaz o çok. Olmaz.
Vallahi sen bilirsin.
Bir dakika. Bir dakika. Tamam sen anlat hele bir. Ben sonra ayarlayınca veririm sana, tamam?
Yok öyle ya ama. Para peşin, kırmızı meşin. Önce parayı görelim, sonra bilgi.
Yaz numaranı şuraya. Ben ayarlayınca arayacağım seni. Al. Çabuk.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.